Enerji işçisiyim. İşten atılan enerji işçilerinden biriyim. İsmim Bekir, soy ismim Bayatlı. Başkent Elektrik'te on yedi yıldır görev yapmaktaydım. Ee, diğer tüm departmanlarda çalıştım. Ee, on yıldır Sarı Sendika'ya üye olup, yani Sarı Sendika Tesis'e üye olup, aidatlarımızdan geçinen ve bizi kandıran bir sendikayla karşı karşıya olduğumuzu on yıl sonra gözümüz açıldı.
Nasıl anladınız bunu?
Ee, bunu nasıl anladık? Ee, Sarı Sendika'nın e, yüzdelikli oyunları vardı. Rakamları hep yüzdelikli anlatıyordu. Ee, on yıl nasıl anla-, on yıldan sonra nasıl anladık? Sözleşmemizi imzalamasına rağmen imzalamadık. Alınan oranları saklayarak, yalanla, e, yaptıkları işin arkasına, e, türlü türlü yalan bahanelere çıktı. O yüzden dolayı biz bunların, e, gerçek yüzlerini öğrenmiş olduk. Arkadaşlarla beraber otuz Ağustos şey, o, Ağustos'ta e, Sarı Sendika'nın binasını eylem alanına çevirdik. Bir dedikleri bir dedikleri tutmadı. Alt, üst yönetimden alt yönetime tabakaya kadar hepsi yalancıydı. Ondan sonra e, D İ K's'te
Enerji-Sen'le nasıl tanıştınız? Asıl önemlisi bu.
e, evet e, ona girecektim. E, D İ K's'te tanıştık. D İ K'ste e, mücadelelerini, direnme gücünü, bir işçi için yapacağı, yapabileceklerini araştırıyorduk. D İ K's'i araştırırken Enerji-Sen'le yollarımız kesişti. Enerji-Sen'le, Enerji-Sen'le konuşurken bize yöneticileri olsun hiçbir vaatte bulunmadılar. Çünkü biz üreteceğiz, biz yöneteceğiz dediler. Bu bizi okşa, gönlümüzü okşayan bir sözdü. Çünkü sendikacılığın hiçbir tarafında işçi olmadığını on yıldan beri gördük. Bu da bizi etkilediği için Enerji-Sen'le üyeliklerimiz başladı. Büyük bir çoğunluğunu eze eze üç gün içinde bin beş yüz tane işçi arkadaşımız Sarı Sendika'dan Enerji-Sen'e geçiş yaptı. Tabii ki e, bu geçişler sırasında firma da, Sarı Sendika'da rahatsızdı. Rahatsızlıkları şu şekil, e, Sarı Sendika firmanın, firmanın güdümünde e, dur dedi mi duran, otur dedi mi oturan, kalk dedi mi kalkan bir sendikacılık oyunu oynuyordu. Bunları da biz, bizden gizli kapalı kapılar ardında yapıyordu.
Bunlar, bunları biz Enerji-Sen'e geçerken rahatsız olduklarını söylemiştim. Çünkü karşılarında işçiyle yürüyen, işçiyle direnen, işçinin dinleyen bir sendika Enerji-Sen vardı. Enerji-Sen'le geçtik, tamamladık derken işten atılmalar başladı. İşten atılmaların sebebi sıfır dört kodu ile, yani sana uygun pozisyonda bir pozisyonumuz yok diyorlardı. Biz onun yalan olduğunu, asılsız olduğunu biliyorduk. Neden biliyorduk? on yıldır, on altı yıldır, on yedi yıldır çalışan arkadaşımıza pozisyon vardı da sendika değiştirdikten sonra mı pozisyonumuzu kaybettik diye her zaman yöneticilerimize sormuştuk. Bunun cevabını, bunun cevabını bulamadık. Bulamadığımız zaman sendikamız her zaman yanımızda oldu, bizi destekledi. Ee, <clears throat> gidilmez, yapılamaz denilen kulenin önünde bugün on üçüncü eylemimizi yaptık. Çünkü biz sendikanın öncülüğünde direnmeyi, hakkımızı aramayı öğrendik. Daha doğrusu sendikacılığı öğrendik.
Direnişe geçme kararını nasıl aldınız?
Direnişe geçme kararını arkadaşlarla beraber aldık. Tamamen işçi, işten ayrılan, işten atılan arkadaşlarla aldık. Onun kararını neden aldık? Enerji-Sen'in şahlarını atıyorlardı. Tesiş üyesi olanların piyonlarını atıyorlardı. EnerjiSA firmasında, Başkent Elektrik EnerjiSA firmasında yaklaşık bu faaliyetlerden dolayı elinin üzerinde işçi kıyımı yapıldı, işçi cinayeti yapıldı. Bu cinayetlerin tamamı bizi üye olanlar değil, sarı sendikaya olan arkadaşlarımız vardı. Bizden on kişi attılar, diğer sarı sendikanın üyelerinden kırk kişi attılar. Biz direndik, dört kişiydik. Bugün sayımız çoğalıyor. kırk tane üyesi atılan bir sendika bırakın direnmeyi bir bildirim metni bile yayınlayamadı. Bildirim metni yayınlayıp altına imzalarını atamadılar. Çünkü onlarda cesaret ve vicdan olmadığını kendileri de gösterdi. Kendileri sarı sendika koltuk peşinde işçinin aidatına, işçinin rızkına göz dikmiş sendikacılıktan başka hiçbir sendikacılık yapmıyor. Ama Enerji-Sen'e geldiğimiz zaman olayın çok farklı olduğunu, kararı da biz alıyoruz, uygulamayı da biz yapıyoruz. Çarkların, bütün çarkın içinde işçi var. İşçisiz çarkların dönmeyeceğini burada öğrenmiş olduk.
Direniş süreci için ne söyleyeceksin? on üç gün, on dört gündür direniyorsunuz. Kimi zaman gözaltı oluyor, darp ediliyorsunuz. Kimi zaman gözaltı olmuyor, yine darp ediliyorsunuz. Kimi zaman açıklama yapılabiliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi e, on, on üç, şimdi dediğiniz gibi on iki on üç gündür direniyoruz. E, sahadayız. E, evet, yeri geldi yerlerde sürüklendik. Yeri geldi kelepçeler takıldı. Önlüklerimiz yırtıldı. E, başta Genel Başkanımız Süleyman Keskin olmak üzere bize destek verenler, bize gönül, gönüllü verenler bizden daha çok öne kendilerini attılar. E, bunlar işçidir, bunların hakkı yenmez diye bizim sesimizi bizden daha iyi duyurdular. E, biz kararı aldık eylemi devam ettirmek için ve devam ediyoruz. Türkiye'nin her tarafından bize destek veriyorlar. E, bu bizim için çok büyük bir onurdu, gururdu. Çünkü e, biz işsizdik, sendikacılığa susamış bir işçi grubuyduk. E, bu yüzden dolayı bu yapılanlar bizi çok gururlandırdı ve onurlandı. Hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ederiz. E, ben şunu da öğrendim. E, on iki gün boyunca bir Mayıs'ın işçisiz kutlanamayacağını öğrendim. İşçi olmadığı zaman bir Mayıs'ın olmadığını öğrendim. E, biz her zaman şunu dedik. bir Mayıs'ı bir Mayıs gibi kutlayalım. İşçiyle kutlayalım. İşçi olmadığı zaman bir Mayıs'ın olmayacağını her zaman söyledik. Bunu da bize gösteren, gönlümüze dokunan tabii ki sendikamızdı. Enerji-Sen Sendikası'nın bunu göstermiş oldu. Bu yüzden dolayı ben direnişten, eylemden hiçbir şikayet değilim. Dayak da yesem yine sahadayım. Kelepçe de taksa yine sahadayım. Gözaltı da olsa yine sahadayım. Sahada olmaya devam edeceğim. Ta ki hakkımı alana kadar. Teşekkür ederim.
Direnişteki bir işçi olarak bir Mayıs öncesinde e, diğer işçi kesimlerine bir çağrın, bir mesajın olacak mı?
Tabii ki bir Mayıs'a kadar gerçekten de sendikanızı seçin. Anayasal bir hakkınızdır. Sendika seçmek sizin tamamen hür iradenize bağlıdır. Korkmayın. Sermaye karşısında korkarsan sarı sendikaların eline düşmüş oluyorsun. Sarı sendikanın eline düştüğün zaman işçi sıfatından çıkıp kölelik sıfatına dönüyorsun. Neden? Konuşmamda da anlattığım gibi aidatlara göz dikilmiş makam ve koltuk force peşinde koşuyorlar. Araştırın, iyi araştırın, okuyun.
Okuduğunuz sonucun sonunda D İ K S'e çıkacaktır, Enerji-Sen'e çıkacaktır. Yine söylüyorum, bir Mayıs işçisi olamaz. İşçisi de bir Mayıs'sız olamaz. Kavramıyla yola çıkarsak kararınızı verin. Bu bir Mayıs'ı çok güzel kutlayalım. İşçiyle beraber kutlayalım. Sizin gibi çalışan arkadaşları yanımızda görmek çok güzel bir şey olacak. bir Mayıs'ta birleşelim, kucaklaşalım, sesimizi hak için yükseltelim.
Da e, enerji işçisi olarak işe başladım. iki bin yirmi iki yılında işten çıkartıldım. Enerjisa'da on iki yıl olmuştu. E, çıkarılma sebebim Enerji-Sen'le beraber olduğum için çıkarıldığıma inanıyorum. E, on bir yılda Sarı Sendika tesisçideydik. Hiçbir e, her sözleşmede asgari ücretin altında kalıyor, kalıyorduk. dört sözleşme gördük Sarı Sendika'da. Bundan yıldık ve Enerji-Sen'i bulduk. Enerji-Sen'de şu an direnişteyiz ve çok memnunuz. E, direniş devam ediyor. İşe geri dönene kadar da direnmeye devam edeceğiz.
Direnişe nasıl karar verdiniz?
E, bizi sendikadan dolayı attıklarını hepimiz biliyoruz. Sendikadaki e, işletmeyi çeviren arkadaşlarımızı attılar. Ben, Erdal Şener, Bekir. Ondan sonra Süleyman Başkan geldi ve direnmeye davet etti. Biz de onurumuzla, müca-, onurumuzla e, mücadele ediyoruz ve sonuna kadar da devam edeceğiz.
Hı hı. Aileleriniz nasıl karşıladı direnişe geçme kararınızı?
E, ailemiz valla olumlu karşılayan da var, olumsuz karşılayan da var.
Mu- muhtemel yani.
Aynen öyle. Yani e, <laughs> bu zamana kadar hiçbir şeyde direnmediğimiz için, her şeyi oluruna, oluruna bıraktığımız için onlar da alıştı. Ama direnmeye de alışacaklar.
Direnmek nasıl bir duygu? O zaman onu sorayım. Şimdi sen dedin ya her, bugüne kadar direnmedik.
Ya direnmek hak, aynen. Haklı olduğum bir konuda sonuna kadar devam etmek anlamını taşıyor. Bu sadece e, Enerjisa'da işten çıkarılan arkadaşlarım için değil, Enerjisa'da tüm Türkiye'de ki enerji işçiler için biz mücadele ediyoruz ve sonuna kadar da tüm Türkiye'deki enerji çalışanlar için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Önümüz bir Mayıs biliyorsunuz. Ee, büyük bir hızla da bir Mayıs'a hazırlanıyoruz hepimiz. Siz de öyle. Ee, bir Mayıs senin için ne anlam taşıyor?
bir Mayıs işçinin ve emekçinin bir araya geldiği, halay çektiği bir gün olmasını diliyoruz. Polisin olmadığı, insanların rahatça sokakta güldüğü, gülümsediği bir gün olmasını temenni ediyorum.
Evet. Peki bütün işçi arkadaşlara bir Mayıs için bir çağrın olur mu? Alanları dolduralım mı? Ne, ne yapalım?
Vallahi alanları dolduralım, iç içe olalım. Eski samimi günlerimize devam dönmek üzere. Hoşça kalın.
Adım Mehmet Oğuz.
Hı hı.
Zonguldak Ereğli A B'de görev yapıyorum. Ee, A B'den bakım ekibine geçirildim. Ee, sıfır dörtten sıfır dört madde yani uygun pozisyon bulunamadığımdan dolayı işime son verildi.
Sendika geçişi yaptığın için mi e, aslında bundan kaynaklı atıldın? Yani işte tesisten e, şeye, Enerji-Sen'e geçtiğin için.
Tabii tabii, çünkü benim herhangi bir iş yerimde bir sıkıntı yoktu. Bu e, geçtiğimiz Mart ayında sözleşme yapıldı bizim orada.
Hı hı.
O sözleşmede ben e, Murat Saraçoğlu ile diyaloğa girdim, tartışmaya girdim. Hatta e, de, kongre zamanı Ersin Akma'yla da beraber tartışmaya girdik. E, direniş gösterdik sözleşmede hatalı sözleşme imzaladıklarından dolayı. E, bunun daha da öncesi var. Bir öncesi de temsilci delege seçimlerinde de karşı çıktık biz bunlara. Hatalı delege seçimi, hatalı temsilci seçimi yapıyorsunuz. Kendi kafanızdan isimler koyup bizim önümüze bunları çıkartıyorsunuz oy verin diye. Biz o zaman seksen bir seçmen vardı. Bizim çalıştığımız bölgede seksen bir seçmenin altmış yedisi oy kullanmadık.
Hı.
Geri kalan on üç kişi oy kullandı. Zaten bunun on, on üç kişinin sekiz tanesi delege temsilci yani. Geri kalan da <laughs> yandaşları. Yani o zaman biz Murat Saraçbaşı diye şube başkanı vardı.
He.
İtiraz ettiydik bir gün önceden. Cuma günü listeye asmışlar. Listenin asıldığı yer de yani bir toplantı salonu. Kimsenin girip çıkmadığı bir oda. Cuma günü akşam listeye asıyorlar. Pazartesi günü sabah listeyi kaldırıyorlar. Yani hafta sonu tutuyorlar listeyi. Hafta sonu da iş, iş yerinde kimse olmadığından dolayı biz bunları itiraz ettiğimizden dolayı sendikasal faaliyetlere karıştığımdan, e, oradaki arkadaşlara öncülük yaptığımdan kaynaklı diye düşünüyorum.
Hı. Hı hı.
Yani bunun yüzde sekseni bizim iş çıkışımızın nedeni sendikasal faaliyetler.
Hı hı. Evet. Sanırım senin için biraz daha zor. Sen e, Ankara dışından geliyorsun buraya çünkü.
Evet.
Diğer arkadaşlarımız başkanın dışında hepsi buradalar, Ankara'dalar.
Evet.
E, ne gibi zorluklar yaşıyorsun? Yani zorluk yaşıyor musun? E, Ankara'ya direnişe gelirken bir sıkıntı, sorun, maddi, manevi.
Tabii e, belli bir zorluklar içerisinde gelip gidiyorum buraya. E, şu anda işten de çıkarıldık. Maddi bir sıkıntılar da yaşıyoruz. Benim e, Konya'da okuyan, üniversitede okuyan üçüncü üçüncü sınıfta bu sene oğlum var. Meslek lisesinde okuyan.
Hı hı.
E, Valla şöyle söyleyeyim, benim işten çıkarıldığımı duyduğum gün oğlum ertesi gün işbaşı yapmış.
İşe girmiş.
İşe girmiş.
Hmm.
Kafede garsonluk yapıyor şu an.
Hem okuyor hem çalışıyor yani.
Hem okuyor hem çalışıyor. Çünkü babam getirisi yok diyor şu anda. Kendi kafasından işe girmiş.
Hı hı.
Ben gittiğimde öğrendim bunu, Ankara'dan döndüğümde öğrendim.
Peki direnişe e, başladığınızı, yani e, işten atıldığınız yerin önünde direniş yapacağınızı, fiil olarak direniş yapacağınızı duyduklarında ne söylediler size çocuklar, eşin?
Eşim ve çocuklarımdan çok kötü bir tepki almadım. Hakkın sonuna kadar ara dediler. Ee, baba biz senin millet gibi arkanda değiliz, biz senin yanındayız dediler ailen olarak. Çok şükür gönül rızaları var. Ee, oradan çalıştığım bölgedeki arkadaşlarım da yanımda. Desteklerde bulunuyorlar. Onlara da ayrıca buradan teşekkür ediyorum. Çok mutluyum direniş.
Daha önce hiç e, böyle bir eylem, direniş falan hiç hayatında oldu mu? Yaptın mı?
Şöyle bizim böyle bir direnişimiz taşeron zamanında oldu. iki bin altı senesinde oldu.
Hı.
iki bin altı senesinde e, bizim iş yerinde o zaman e, şirket vardı, EnerjiSA yoktu. Bir arkadaşımız arabayla kaza yaptı. Kazadan dolayı işten atılması göz, söz konusu olduydu. Biz buna itiraz için kapının önüne dikildik iş yerinde. Arkadaşım, hatta o zaman isim vermek istemiyorum. Çok samimi ve hala şu anda yanımda olan bir arkadaşım. Daha işe başlayacağı gün, iş elbisesi giymeden başlayacağı birinci günün sabahı bizden greve çıktı. Eyleme çıktı.
Hı hı.
Siz dedi e, burada dedi şey yapıyorsunuz, ben içeride ne yapacağım dedi.
Benim için yap.
Siz neredesiniz, ben oradayım dedi. O zaman bir direniş yapmıştık ve o direnişte kazanmıştık o arkadaşların sayesinde.
Hı hı. Ee, on üç gündür, on üç gün oldu sanırım bugün.
Evet.
on üç gündür direniştesiniz. Ee, EnerjiSA önüne gidiyorsunuz, geliyorsunuz.
Evet.
Ee, orada yaşadıklarınız size ne hissettiriyor?
Valla öncelikle buradan Süleyman Başkanımıza teşekkür ederim bu direnişte bizim yanımızda, önümüzde olduğu için. Ee, biz iki bin on birde Enerjisa'ya geçtiğimizde, ilk sendikalı olduğumuzda, tesis sendikasına bağlı olduğumuzda bu zamana kadar biz sendika nedir bilmiyorduk.
Evet.
Yani ben bu direnişte öncelikle e, bir sendikayı öğrendim. Ankara'ya adım attığımda. Sendika nasıl, sendika nelerle mücadele eder işçi için bunu öğrendim. Bunun faydasını gördüm. Ee, biz TES-İş'te, Tesis Sendikası'ndayken bizim böyle bir direniş hakkımız yoktu. İşte bizi bir nevi ayakta uyutuyorlardı.
Hı hı.
Sallayıp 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 uyutuyorlardı. Ama DİSK'e geçeli sendikayı öğrendik. Sendikadan fayda öğren, fayda, faydalanmayı öğrendik. Böyle bir sendikanın bizim yanımızda durduğunu öğrendik.
Aslında sendikanın siz olduğunuzu öğrendiniz sanırım, değil mi?
Kim olduğunu öğrendik. Evet, açıkçası.
Enerji-Sen'le birlikte.
Eh, evet, biz Enerji
İşçinin söz sahibi olduğunu, hakkını olduğunu fark ettiniz.
onların sayesinde öğrendik.
Evet. Ee, direnişin gidişatını nasıl görüyorsun?
Bu direnişin gidişatını çok iyi yerlere varacağını, bazı kişilerin de De kulaklarına gittiğini, gözleriyle gördüğüne inanıyorum. E, ve iyi bir sonuç elde edeceğimize inanıyorum. Bizim için belki çıkarılan arkadaşlar için belki kötü bir sonuç olabilir. E, benim burada zaten bulunma sebep temennim tüm enerji işi altında çalışan arkadaşlarımızın e, göz önünde bulundurması. Artık bu saatten sonra bunlar enerjisi işçisi, bunlara sahip çıkın demeye geldik biz buraya.
Evet. bir Mayıs öncesindeyiz. Siz böylesi e, güzel bir direnişin içerisindesiniz. Hakkınızı istiyorsunuz.
Evet.
Enerji işçilerine baskı uygulanmasın, mobbing yapılmasın, keyfi işten atılmasın, sendikal baskı e, yapılmasın, sömürü yapılmasın istiyorsunuz.
Evet.
bir Mayıs'a giderken e, ne söylemek istersiniz?
Vallahi bir Mayıs'a
bir Mayıs sizin için ne anlam ifade ediyor?
<laughs> bir Mayıs bir Mayıs İşçi Bayramı diye biliyoruz ama e, ben daha önce Ses İş'te sayesinde bir Mayıs'a katıldım.
Birlik, mücadele ve dayanışma.
Ömrü hayatımda bir sefer katıldım. E, bir Mayıs'ta bizi götürdüler o zaman Ses İş Sendikası sadece şakşakçılık yaptık.
Hmm.
Alkışçılık yaptık. Ondan sonra tekrar tekrar gidilmeye başlandı. Tabii o zaman ben dedim alkış yapmaya gitmeyeceğim. Çünkü e, niye gitmeyeceğim diye sorarsanız bana da, çünkü yanımızda bir sendika yok. Ama DİSK gibi, Enerji-Sen gibi sendikayla gider misin diye sorarsan her yere giderim.
Evet.
E, merhaba, e, ismim Erdal Şener. E, Kesme Açma Başkent Elektrik'te çalışıyorum. Yaklaşık on bir yıldır EnerjiSA Başkent e, üyesiyim. E, geldiğimiz süreçte e, size uygun pozisyon yok denilerekten on bir yıllık e, iş hayatımı dört satırlık bir yazıyla tamam sonuçlandırmış oldular. E, işten çıkarıldık. E, sebebini biz de bilmiyoruz. Neden olduğunu biz de bilmiyoruz. Sonuçta bizler e, enerji sektörüne yön veren, enerji sektörünün lider firması olduğunu iddia eden EnerjiSA e, Başkent çalışanları olarak e, dört satırlık bir yazıyla işten çıkarılmanın e, hazmını e, hazmedemedik. Yani dört satırlık bir yazıyla insanlar işten çıkarılmamalı. E, kışın ağır şartlarında çalışıp, yazın sıcağında, kışın soğuğunda çalışıp e, başka başka bölgelere destek amaçlı gönderilip e, kalifiyeli eleman pozisyonundayken, usta yetiştirmişken, usta olarak yetişip, usta yetiştirmiş kalifiyeli eleman pozisyonuna gelmiş bir eleman olarak sıfır dört koduyla işten atılmanın e, burukluğu içerisindeyiz. sıfır dört kodu birimimizde sana uygun pozisyon yok e, kodunu kendimize yakıştıramadık. E, sebebini, amaçlarını e, öğrenmek için şu anda e, sendikamızla, Enerji-Sen sendikasıyla e, direnişe geçtik. Çünkü böyle bir kod karşısında e, hak arama mücadelesini e, yürütmek gerektiğini düşündük. Arkadaşlarımızla birlikte yaklaşık on iki gündür e, direnişteyiz. Hukuki yollardan da hakkımızı arayacağız. E, sahada da haklı mücadelemizi bütün kamuoyuna anlatmak için elimizden geleni yapacağız. Yani karşımızda muhatap bulana kadar bizim neden işten atıldığımızın sorularının cevabı bulununcaya kadar bu direniş sürecek. Sendikamız ön, önderliğinde, e, sen, Sayın Genel Başkanımız e, Süleyman Keskin önderliğinde haklı direnişimize sonuna kadar devam edeceğiz. Bu noktada e, bizim gibi çalışan arkadaşlarımızdan desteklerini eksik etmemelerini bekliyoruz. Çünkü mücadele destekle, birlikle, beraberlikle kazanılır. Keza e, Ramazan ayındayız. E, enflasyonun bu denli yüksek olduğu bir ülkede işsiz kalmanın ne demek olduğunu çok daha iyi anlıyoruz. Evimize, amacımız, gayemiz evimize sadece sıcak bir e, çorba kaynaması için ekmek götürmek. Amacı, gayesi ekmekten başka hiçbir şey olmayan emektar işçileriyiz biz ve arkadaşlarımızı birliğimizi beraberlik, birlik ve beraberlik içerisinde yanımızda görmek istiyoruz. Tüm arkadaşlarımıza çağrımızdır. Bize destek versinler, bizimle birlikte yürüsünler. Biz kazanacağız, biz kazanacağız ve biz kazanacağız diyorum.
Ee, ben şeyi sormak istiyorum. Siz direnişe başladığınız süreçte aileleriniz nasıl karşıladı?
Şu anda başkan, ailelerimiz de bizim yanımızda.
Hı?
Çünkü bizler bir aileyiz ve birlik ve beraberlik içerisinde olmak durumundayız ve topyekün ailemizin bütün organlarıyla, çocuklarımızla, eşlerimizle e, direnişe geçtik. E, birlikte başaracağız, birlikte kazanacağız diyorum.
bir Mayıs geliyor biliyorsunuz, işçi ve emekçilerin birlik, dayanışma ve mücadele günü. Ee, bir Mayıs öncesinde siz direniştesiniz. Sizin gibi birçok direnişte olan işçiler de var. Dolayısıyla bir Mayıs için işçi ve emekçilere nasıl bir çağrıda bulunmak istersin?
bir Mayıs için de çağrım şu şekilde: birlikten, beraberlikten, emekten yana olan tüm sivil toplum örgütleriyle, tüm e, sendikalarla birlikte bir Mayıs çatısı altında buluşup bir Mayıs'ı bayram havasında, şölen havasında, işçinin bayramı havasında e, geçirelim diye tüm emek dostlarına, tüm işçi sınıfına, arkadaşlara çağrı yapıyor, yapıyorum. bir Mayıs'ta buluşmak dileğiyle diyorum. İşçinin bayramı bir Mayıs hepimize de kutlu olur inşallah. Ee, yavaş yavaş bir Mayıs'a doğru da ilerleyeceğiz birlik ve beraberlik içerisinde.